beş yaşında oğlum nefes alıp verirken ağzı kokuyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi bağırsaklarında candida mantarı yerleşmiş. Çocuğa vermişler antibiyotik, ne olmuş? Almanya'da sıfır altı yaş grubu çocuklara asla antibiyotik verilmez. Antibiyotik fare zehri demek. Eşittir fare zehri. Bağırsaktaki bebeğe, çocuğa, küçük çocuklara antibiyotik veriyorlar. bin miligram. Ne oldu? Bağırsaktaki faydalı bakteri yok oldu. Zararlı bakteri yerine faydalı bakteri. Faydalı bakteri yok olursa ne olur? Yeri boş kalmaz. Hemen kandida oraya yerleşir ve kendini korumak için streç folyo gibi bir sümüksü bir sıvı üretir. Biyofilm. Şemsiye gibi. Bakteri, şey, candida mantarı kendini korumaya alır. Neye karşı? Her türlü doğal veya kimyasal ilaca karşı. Hiçbir şey etki yapmaz artık. Bir defa ilaç kullanırsın, penisilindir falandır filandır. Artık ömür boyu çile çekersin. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon. Çünkü kandidanın üretmiş olduğu zehir kana karışır. Bağırsakları deler, karaciğere gelir. Karaciğerin arıtamadığı zehir beyne, akciğere, kalbe, böbreğe, cilde, oraya buraya da nereye deposu orada sorun çıkar. Kandidadan kurtulmadıkça hiçbir hastalıktan kurtulamazsınız. Madde bir başlar. Ha, bunun için ne yapıyoruz? Boswellia. Boswellia seti kullanıyorsunuz. Set kullanırsanız Boswellia B her türlü enfeksiyona karşı etkili. Klinik araştırması var. Ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, romatoid artrit, ankilozan spondilit. Mikrobik olmayan her türlü enfeksiyona karşı Boswellia etkili. Bununla ilgili çalışmayı kim yapmış? Profesör Doktor Salih Salaki. Salih Salaki <laughs> Hindistanlı bir Müslüman. Hindistan'ın nüfusunun yüzde otuz kadarı aşağı yukarı e, tahmin edersem, zannedersem Müslüman. Ee, bunlardan biri de Salih Salaki, Profesör Doktor araştırma yapmış, belgelemiş. Belge bilgi. Aa, nereye bakıyoruz? PubMed'e bakıyoruz. Yazıyoruz. Boswellia serrata. Kaç tane klinik araştırması var gösteriyor. Boswellia Ya. Zerreta. Ma bunun birçok türevi var ha. Boswellia serrata yedi yüz dört klinik araştırması yapılmış. Bu klinik araştırmalarda o ilaç veya kimyasal ilaç kullanmaktan dolayı zehirlenen karaciğeri temizler diyor. Wow, ben bunu bilmiyordum. Görüyorsunuz ben de cahil bir insanım. Aydınlanmaya çalışıyorum. Aydınlanalım, araştıralım. Yeni bir araştırma bu ama. Kimyasal ilaç veyahut da alkol vesaireden dolayı ortaya çıkan karaciğer zehirlenmesine karşı klinik araştırması yapılmış. Maşallah. Anflamatör her türlü enfeksiyonlara karşı Salih Salaki'nin çalışmasından bahsetmiş. Um, gastro intestinal yani mide bağırsak rahatsızlıklarına, enfeksiyonlarına karşı etkili olduğu belgelenmiş. Profesör Abadel, Tabadey vesaire vesaire. Ha. Buradaki klinik araştırması ile ilgili osteoartrit kemik erimesine, artrit, eklem artrit, osteoartrit, e, kemikteki artrit hem kemik erimesi hem eklem romatizmasına karşı etkisi ispatlanmış. Profesör Doktor Majet ve ekibi. Vesaire vesaire. Antioksidatif serbest radikalleri yok edici olduğu vesaire vesaire. Yani birçok klinik araştırması astıma karşı, koaha karşı etkili, astıma karşı etkili, mide bağırsak rahatsızlığına karşı, romatizmaya karşı etkili, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn gibi mikrobik olmayan enfeksiyonel hastalıklara karşı kortizondan üç kat daha etkili ve yan etkisi yok. Kortizona gerek yok demek.